HSG yani histerosalpingografi esasında bizler için çok değerli bir tetkik. Maalesef bu tetkikin değeri çok fazla bilinmemekte ve tüp bebek tedavilerinde histerosalpingografi yani HSG çok az kullanılmaktadır. Bize gelen bazı öyle hastalar oluyor ki defalarca tüp bebek yapıldığı halde, 10 kere 15 kere tüp bebek yapıldığı halde bir kez bile HSG çekilmemiş oluyor. Şimdi HSG temelde nedir? Ona bakacak olursak bakın burası rahim, burası tüpler, yani rahimi yumurtalıklara bağlayan tüpler. Burası da rahimin içi. Bizim için tüp bebek tedavilerinde iki husus çok önem arz etmekte. Bunlardan bir tanesi rahimin içerisinde yapışıklık olmamalı. Bu yapışıklıkların temel sebebi aslında rahim içinde geçirilmiş bir takım işlemler. Bunlar kürtaj olabilir, düşükler olabilir, geçirilmiş histeroskopiler, miyom ameliyatları, doğumlar, sezeryanlar gibi rahimi etkileyen değişik operasyonlar ve doğum olabilir. Yine tüplerde herhangi bir tıkanıklık olmaması gerekir. Tüplerin açık olduğunun, yani hem rahime giriş noktasından hem de rahimden çıkış ve yumurtalıklara yaklaştığı noktadan açık olması gerekir. Bizim için burada tüp bebekte başarısızlıkların en önemli nedenlerinden bir tanesi rahim içindeki yapışıklıklar olabildiği gibi aynı zamanda eğer bu tüpler herhangi bir şekilde yumurtalığa yakın olduğu noktadan kapanırsa o zaman bu tüplerin içinde biriken sıvı ile tüp bebek tedavileri başarısız hale gelmektedir. O yüzden histerosalpingografi tüp bebek tedavilerinde hayati önem taşıyan bir tetkiktir. Siz tüp bebek yaptıracaksınız. HSG çektirmenize gerek yok. Ya da biz size ofis histeroskopi ile bakacağız. Ofis histeroskopide rahiminizin içindeki her türlü yapışıklığı görürüz ve hatta açarız. O yüzden film çektirmenize gerek yok demek bizce çok doğru bir yaklaşım değildir.